Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu akşam bizim için, Fenerbahçe camiası için kabul edilebilir bir akşam değil. Kesinlikle kabul edilemez bir akşam. Çünkü maçın 22 hatta 22. 3. dakikasına kadar gelindiği bir sürece bakıldığı zaman 1-0 önde giden muazzam bir takımımız var. Ve bu şekilde devam etseydi, yani hakemin herhangi bir farklı müdahalesi olmasaydı, adaletli bir şekilde devam eden bir maç olsaydı, biz bu maçı muhtemelen şimdi karşınıza geçtiğimiz zaman 2-0 veya 3-0'lık bir neticeyle muhtemelen bitirmiş olabilirdik. Ancak 22. veya 23. dakikaya geldiğimiz zaman hakikaten sonuçta 22 kişilik oynanan takımda 22 kişi sanki devam etti diye düşünüyorum. Ama biz 10 kişi kaldık. Diğer takım ise sanki 12 kişi olarak devam etti. Yani burada bütün kabul edilemez dediğimiz noktanın temel bu anlamda bir tane unsuru var. Sayın Hakem Bey. Yani hakeme bakıldığı zaman sadece sahada oynayan futbolcuların emekleri katledilmedi. Bütün camianın, teknik kadronun, bütün yönetim kurulunun, bütün bu güzel camianın gerçekten emekleri katledilen bir akşam oldu. Bunu esefle kınıyoruz. Bunu hiçbirimiz hak etmedik Fenerbahçe camiası olarak. Böyle baktığınız zaman yani ben şuna inanmıyorum. Sayın Hakem Bey bu akşam yastığına kafasını koyduğu zaman nasıl uyuyacak, nasıl bir vicdanı bir şekilde sabahleyin kalkacak? Bunu gerçekten kendisine bırakıyorum. Kabul edilebilir bir şey değil. Resmen bu akşam katledilen bir maç vardı. Bunu altını çizmek isterim. O da hakem tarafından katledilen bir maç. Ondan sonra zaten söyleyecek gerçekten çok fazla bir şey kalmadı. 23. dakikadan sonra maç yine belirgin bir noktada devam ettikten sonra yine bizim olmaması gereken sarı kartlar devreye girdi. Yani bunların hepsi hangi kelimeden ifade etsek hakikaten bence zor. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim değerli arkadaşlar. Yani hakemin özellikle ikinci sarıyla alakası olmayan, hiçbir şekilde kart gösterilmemesi gereken bir pozisyonda gerçekten ikinci sarıyı gösterirken de ondan sonra çıkarıp kırmızı kartını gösterirken yüz ifadesine baktınız mı? Yani göstermiş olduğu yüz ifadesi, coşkusu, heyecanı hakikaten manidar. Kabul edilebilir mi? Kesinlikle kabul edilemez. Yani ondan sonra zaten değişen bir maç var. Değişen bir maç olmaktan çıkan daha doğrusu bir maç var.
Penaltı pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu arkadaşlarımızla beraber bakacağız ama bütün mesele zaten penaltı pozisyonuna kadar olan bence akıştı. Yani o saatten sonra zaten, yani o noktadan sonra gerçekten maçın ne ritmi kaldı ne kimyası kaldı. Tekrar tekrar söylüyorum. Maç tam anlamıyla katledilen bir maç oldu. Yani Türk futbol tarihinde bizim kendi tecrübelerimizde de hiç hak etmediğimiz bir netice oldu. Yani futbol dediğiniz şey bir emek oyunu. Yani bugün sadece 11 oyuncunun değil, teknik kadronun, milyonlarca insanın heyecanla takip ettiği bir emek oyunu, bir adalet oyunu. Yani bu adaleti yok etmenin, katletmenin hiçbir alemi yok. Yani Bundan önce de zaten dün akşam değerli kendi arkadaşlarımızla konuşurken hakikaten herhangi bir maç öncesi bütün hakemlere prim veren, hiçbir algı işi yapmayan bir davranış ürününün biz camiasıyız. Fenerbahçe takımı olarak her zaman, ama şu an maç bittiği zaman veya maçın 22. 23. dakikası itibariyle olanlara bakıldığı zaman yani hakikaten söylenecek bir kelime bile bulunmuyor. Yani o bakımdan bunu üçüncü kez tekrarlıyorum. Maçın bu anlamda tam bir katledişini hep beraber izlemiş olduk maalesef.
Çarşamba günü bir toplantı gerçekleştirilecek. Çok kritik bir toplantı. Özellikle MHK ile alakadar, hakemlerle alakadar. Sizin Fenerbahçe camiası olarak bu toplantıya bakış açınız, özellikle bu karşılaşmanın sonrasındaki 3-1'lik mağlubiyet sonrasında da en çok eleştiri o da Ali Şansalan oldu. Sizin yorumunuz ne olur?
Bizim yorumumuz tabii ki çarşamba günü, yani bunu tekrardan bence yaşayacağız ama Sayın Başkan'ın ilk gün itibariyle hakemler konusunda çok doğru olan tespitleri var. Yani bu anlamda bu tespitleri de en az onlarca sizlerle de kamuoyuyla da bu anlamda paylaştığımız noktalar var. Yani adaletin ucu kaçmamalı. Herhangi bir taraftan algı operasyonlarının neticesinde hakemlerimiz etkilenmemeli. Yani böyle profesyonel organizasyonlar, milyonları ilgilendiren şeylerde bir gün önce veya iki gün önce yapılan daha doğrusu açıklamalarla etkilenen bir hakem grubumuz var. Yani bunun gerçekten hangi tarafa bağlamak gerektiğini çarşamba günü eminim Sayın Başkanlar ve değerli yöneticiler değerlendirecekler. Ama bizim görüşümüz bu akşamki söylediklerimize benzer bir şey.
Erol Bey, maçtan önce bir çeşit tahminler yapılıyor. Bu hakemin adı hiç geçmemişti. Çok sürpriz oldu kamuoyu için. Sizin için de sürpriz bir atama mıydı bu?
Şimdi bakın şunu söylemem gerekir. Böylesine önemli bir Karadeniz derbisi için, yani Fenerbahçe gibi büyük bir camianın Trabzon'daki önemli bir maçı için bütün camiada olduğu gibi bizde de kalibresi daha yüksek olan bir hakem bekleniyordu. Yani bunun benim taraftan tek açıklaması bu. O bakımdan açıklanan hakem bizim için sürpriz oldu.
Peki bundan sonra yol haritanız ne olacak? Çünkü daha 9. haftadayız. Yani 30 tane maç var.
Bizim için yol haritamız çok net. Biraz önce futbolcu arkadaşlarla beraber, hep beraber bu anlamda zaten bu işin sohbetini ve inancını tekrardan yaptık. Nihayetinde baktığımız zaman uzun daha bir maratonumuz var. Yani biz çok eksende mücadele etmek gerektiğini zaten biliyor idik. Yani hakemlerle de başka bu anlamda faktörle de. Ama yani bütün futbolcu kardeşlerimle beraber yönetim olarak, bütün camia olarak da kenetlenmenin fazlasıyla vakti gelmiştir. Yani bizim yolumuz belli. Bu yolun sonu her zaman tekrarlıyoruz. Güzel olacak ve şampiyonluk olacak. Bundan zerre kadar bir şüphemiz yok. Yani bu bakımdan gerektiğinde hakemleri de yeneceğiz. Gerektiğinde gerçekten hakemlere de gerekli olan bütün bu anlamda hem söylemimizi söyleyeceğiz hem de gerçekten futbolumuzu bunu fazlasıyla ortaya koyacağız ama yeter ki adaletten kaçmayalım. Yeter ki adalet olsun.
Erol Bey, şunu da sormak istiyorum. Gustavo'yu sahada çok böyle görmemiştik. Çok fazla itiraz ediyordu. Futbolcularla görüştünüz mü? Onların ruh hali nasıl? Tepkileri nasıl?
Onlar da olağanüstü üzgünler ama hepsinin ortak olan bir söylemi var. Onlar tabii bilfiil, biz çıplak gözle izliyoruz ama onlar bilfiil Neredeyse santim boyunca yaşayan insanlar maçın hem atmosferini tamamıyla hak eden hakem konusunda aşağı yukarı benim şu söylemlerimi doğrulayan bu anlamda tespit ve gözlemleri var. Yani biraz önce de söylediğim gibi yani bugün sarı kartı gösterirken arkasından haksız yere altını çiziyorum kırmızı kartı gösterirken hakemdeki motivasyonun bir kalibresine ya olacak iş mi arkadaşlar? Yani bugün koşa koşa büyük bir coşkuyla hatta arkadaşlarım bugün Twitter hesabından yani maçın sonucunu ilan ederken kırmızı kartı gösteren bir hakemi ilk kez de böylece bir post etmiş olduk. Bunu da bütün camiayla paylaşmış olduk nihayetinde kamuoyuyla.
Erol Bey, Pereira maçtan sonra hakeme beynini gösterdi. Bir şeyleri ima etti. O da çok rahatsız bu durumdan.
Şu hareketi yap.
Onu evet şöyle yaptı hakeme. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, bu konuda ister istemez tabii işin kimyası ve refleksleri de farklı olmaya başlayınca ama yani bu çığırdan çıkaran daha doğrusu bir yönetim tarzıyla bu noktayı getirirseniz her insanın farklı refleksleri doğal olarak olabiliyor nihayetinde. Bu noktaya getirmemek gerekir diye düşünüyorum. Yani tekrardan dediğim gibi kabul edilebilir bir akşam değildi ama tekrardan işin bence tek özeti şu: maratonumuz uzun, her türlü mücadeleyi asla bırakmayacağız. Hem futbol olarak da hem de saha içinde ve saha dışında nihayetinde asla mücadelemiz bıkmadan devam edeceğiz ve nihayetinde yolun sonu şampiyonlukla bitireceğiz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.